Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte moneypay Migros para çekme işlemi nasıl yapılır? Yani moneypay hesabından Migros mağazalarından para nasıl çekebilirim? Ee, bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza sizlerle, takipçilerimizle birlikte başlayalım. Migros mağazasından nasıl para çekilir? Nakite ihtiyacın olduğunda A T M aramakla, yani A T M aramakla uğraşmak yerine dilediğin Migros Micro Center mağazasında kasa kısmına gidip moneypay uygulamasından anında para çekebilirsin. Tüm Türkiye'de geçerli bu uygulamayla günde beş bin liraya kadar nakit çekebiliyorsunuz Migros Micro Center'lardan. Kasiyere moneypay ile para çekmek istediğini ve uygulamadaki para çekme kodunu ve onun katları şeklinde tutarı belirtmen yeterli. Bu işlem için sadece yüzde iki buçuk komisyon ücreti uygulanır. O da moneypay cüzdanına yansır. Bozuk parayla uğraşmazsın. Bu şekilde sizlere aktarım gerçekleştirebiliriz. moneypay Migros para çekme işlemini nasıl yapabileceğinizi aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.